Evet, herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün 26 Ağustos 2025. 26 Ağustos gününün tarihimizde iki önemli dönüm noktası. Birincisi biliyorsunuz 26 Ağustos 1071 Malazgirt Meydan Muharebesi ve Türklerin Anadolu'ya kapıların açıldığı zafer. Yine 26 Ağustos 1922 ise 1071 yılında bu Anadolu'ya bizi yurt yapmak için çaba sarf eden, şehit olan, mücadele eden insanların bu işi boşuna yapmadığını gösteren, bu vatan için gözünü kırpmadan feda eden vatan evlatlarının büyük taarruza katıldığı ve size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyen komutanın evlatları bu vatanı, bu toprakları ebediyen bize sağlamışlardır. Bu iki gün bizim için önemli, değerli, asla unutmayacağız, unutturmayacağız. Hiç kimseye. Bizim eğitimcilerin asli görevi ama herkesin asli görevi. Tabii şimdi yaz sona ermek üzere. Yaz ayının son ayı Ağustos ayı ve son haftası, artık sonbahara geçeceğiz. Sonbahar demek okullar demek, okullar açılacak. Çok az kaldı. Artık yavaş yavaş okul hazırlıklarına başladı aileler, öğrenciler. Ben 2025-26 eğitim öğretim yılının hem çocuklarımıza hem ailelerimize hem de ülkemize hayırlar getirmesini, başarılı bir dönem geçirmeyi, kazasız belasız bir dönem geçirmeyi diliyorum. Bir yaz döneminde kitap okumaya devam ettim. Sizlerle de paylaşıyorum. Evet, yeni bir kitap. Aslında günün önemine binaen seçtim. Bu kitabı da yeni bitirdim. Aslında bu kitabı bana Konya'da Türkçe Zümre Başkanımız, Türkçe öğretmenimiz, Türkçe eğitiminin duayeni Yusuf Yıldız hocamızın armağanıydı. Bunu biraz bakmıştım, sonra bekletmiştim ve bu kitabı bu yaz bitirdim. Atilla İlhan'ın Gazi Paşa kitabı. Bence bu kitabı herkes okumalı. Biraz dili ağır, onu söyleyeyim. Ama su gibi akıp gidiyor. O dönem özellikle milli mücadele öncesi ve milli mücadele döneminde böyle hani tarih derslerinde olsun, günlük hayatta olsun hep böyle karşımıza çıkan isimler. Ya Kazım Karabekir'den tutun da Halide Edip'e kadar insanların neler yaptığı böyle anekdotlarla, mektuplarla, raporlarla böyle çok güzel anlatmış Atilla İlhan. Ben bu kitabı herkesin okumasını öneriyorum. Dili ağır, onu söyleyeyim ama okudukça o dönemdeki yazışmaları, konuşmaları, anlamları da daha iyi anlayabiliyor insan. Biraz Altına çok yer çizdim ama birkaç şey paylaşmak istiyorum sizlerle çok uzun tutmadan. Bir Hakimiyeti Milliye gazetesinin baş makalesinden küçük bir başlangıç metni. En büyük düşman, düşmanların düşmanı, ne filan ne de falan milletler. Bilakis bu adeta her tarafı kaplamış bir saltanat halinde bütün dünyaya hakim olan kapitalizm afeti ve onun çocuğu emperyalizmdir diyor. Öyle değil miydi? Birinci Dünya Savaşı aslında Osmanlı İmparatorluğu'nu yıkma savaşıydı. Emperyalist güçlerin özellikle topraklarımızda olan emelleriydi. Bunun farkındayız. Unutmadık. Unutturmayacağız. Halide Edip'in konuşmasından bir alıntı. Cephedeki askerlerimiz giyime kuşama muhtaçtır. Gittim gördüm. İnönü şehitlerimizin bir kısmı yalın ayaktı. Silahlarımız, mühimmatımız gayri kafidir. Oğullarımızı düşmanın karşısına silahsız mı göndereceğiz diyor Halide Edip. Son sözleri. Mühim olan bu namus ve haysiyet davasında kadınların oğullarından ve erkeklerinden asla geri kalmadığını ispat etmektir. Bunu yapacağımızdan eminim diyor Halide Edip. Kral Konstantin biliyorsunuz Yunanistan'ın kralıydı. Onun bir yine alıntısı var. Yunanistan'ın tarihi misyonu Asya tehlikesine karşı Avrupa'yı müdafaa etmektir. Hem Şarkı Akdeniz mıntıkasında hem de Boğazlar mıntıkasında İngiltere'nin menfaatleri sureti katiyede muhafaza edilecektir. Bu itibarla Anadolu Helenizm nokta-i nazarından vazgeçilmesi asla mümkün olmayacaktır. Bir hedeftir diyor. Demek ki hedefleri belli ve dayandıkları yer de belli. O dönemdeki yaşadığımız sorunlar, sıkıntılar da belli. Bitti mi derseniz bitmedi. Küçük bir fırsat bulsalar anında tekrar alevlenecek ve karşımıza çıkacaklar. Bunu biliyoruz. Çok güçlü olmalıyız. Ve güçlü olmamızın temelinde de eğitim ve eğitim sistemimizin niteliği yatıyor. Ben bütün eğitimcilere, eğitimin içerisinde olan yöneticisinden öğretmenine herkese şöyle bir son sözle videomu bitirmek istiyorum. Yaptığımız iş geleceği şekillendirmek. Bu amaçla bu para karşılığı bir iş mesleği değil. Bu geleceği şekillendirme mesleği. Bu düşünceyle işlerimizi yapalım diyor. Saygılar sunuyor. Hoşça kalın diyorum.